Evet değerli arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selam. Şimdi bugünkü videomuzda şöyle bir şey olacak. Ben bu e, bakmadım ama zaten iki üç tane video attım şimdiye kadar. üç yüz yirmi beş litrelik bu lepistes tankımı bu şekilde size tanıtmak istiyorum. Tabi bu çok profesyonel bir tank değil. Benim belirttiğim gibi bu hobiye başlayalı daha bizim iki ay üç ay oldu. Ufak ufak kendi çapımda deneme yanılma yöntemiyle bu bitkileri, özellikle bitki ağırlıklı bir akvaryum bu. Mesela değiştirmek istediğim şeyler var. Balıklarımız var. yüze yakın. Ya dün de yirmi bir tane ekledim. Yüksek ihtimal şu an yüze yakın olması lazım. Doğuranlar var içinde. Lepistes tankları biliyorsunuz çok böyle bitkili olması gerekiyor. Yavruladıklarında çünkü yavruların saklanabilme alanının olabilmesi için. O sebepten elimden geldiği kadar kendi çapımda çok profesyonel olmayan, yani çok ışık istemeyen, kendi halinde suda hafif ışıkla büyüyebilen, ışığımız güzel ama lümeni mümeni falan bu işlerden hiç anlamadığım için bu şekilde böyle bir ışık taktım. Onun dışında yasun toplarımız var içinde. Bu neydi? Saz mıydı? Arkadaki saz. Bunu, bu da sazdı galiba ya. Onun ismini biliyordum, <laughs> unuttum. Bunları da dün aldım. Gerçekten çok hoş, çok güzel bir bitki. Görüntü olarak her şeyden önce çok güzel. Tam istediğim tarzda bir bitki. Ve benim için öncelik bu akvaryumda hamile olan, gebe olan lepisteslerin doğurduklarında yavruların çok güzel saklanabilme seçeneği. Saklandıktan sonra onlar sağlıklı şekilde büyüyebildikten sonra benim için başka önemli olan bir şey yok. Arada ölen balıklar oluyor. Onları alıyoruz tabii. Belirttiğim gibi bunun bu işin karbondioksidi var. İşte daha profesyonel ışık, daha güçlü filtreler, dış filtre veya iç filtre. Yavaş yavaş belirttiğim gibi yaptıkça öğreniyoruz. Burada da hani lepistes olarak tek bir cins değil, tek bir ırk değil. Birçok farklı e, moliler de var. Moliler var, lepistesler var. Dün bir tane balık aldım. Yılan balığı mıdır nedir? Emre'den aldım. Emre ismini daha iyi biliyor. Kuma gömermiş kendini. Sergen bu arada sana da söyleyeyim onu. Yılan gibi bir şey görürsen şey yapma. Kuma gömülüyor kanka. Sadece yemek verdikten verdiğin zamanlar çıkıyormuş. O yüzden şu an piyasada onları görme şansımız yok. Dört tane solucan gibi değişik bir şey. Onlar şu an nereye saklandığını bilmiyorum. Şu özellikle bu bölgede çok yavru var. Benim saydığım çok derken on on beş tane yavru var otların arasında. İstediğim orada oldu. Yani bitkileri koyma amacımız yavruların sağlıklı şekilde bu akvaryumun içinde büyüyebilmesi. Arkadaki bitkilerin içinde yavrular var. Balıklar da e, şunu hissediyorum, anlıyorum. Balıklar artık beni tanımaya başladı. Bireysel olarak ismimi bilmiyorlar ama <laughs> gördüklerinde e, tanı, tanıyorlar. Tanıştık. Onlar benim elimde büyüdü. Elimde büyüyorlar daha doğrusu. Dediğim gibi ismimi söyleyemiyorlar da çünkü öyle bir yetenekleri henüz yok. Onu da edinmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Her gün böyle geçip kendimi gösteriyorum falan. Tabii işin bu makarası ciddi alanlar olabilir. Her neyse. Akvaryumumuz bu şekilde. Alttan iki tane şöyle destekledik. Üstü de belirttiğim gibi. Ben bunu kuzenimden aldım. Bu akvaryumu dışarıya atmışlar. Atıl şekilde duruyordu. Kirli, hor kullanılmış, hor kullanılmış demeyeyim yani Çöpe gidecekti. Çöpçünün denk gelmesi lazımdı sadece akvaryuma. Alıp veya bir yükleyip götürecekti arabayla. Ama e, o halden bu hale akvaryumu getirdik. Çok güzel altında kum tabakamız var belirttiğim gibi. Üstünde de bitkilerimizi ektik. Yüze yakın lepistesimiz yaşıyor. Hala şu an içeride gebe olanlar var. Gebe olarak gördüklerim var. Onlar da inşallah sağlıklı şekilde doğumlarını yaparlar. Biraz daha şu orta kısmın bir gerisine, yani arkadaki olan bitkilerin önüne bir böyle palet daha ekeceğim. Sağ tarafı da doldurabilirim. İsteğim şu kare böyle açık kalacak arkaya doğru hafif. Aralarında rahat rahat bitkilerin arasında güzel şekilde yaşayabilsinler. Amacımız bu yönde. Sağlıklı şekilde büyütmek hepsinin nasip olur en güzel şekilde. Her gün tablet yemleri var. Tablet yemlerini veriyorum. Bazen artemia veriyorum. Bazen pul yemlerden, pul yemleri çok vermiyorum şu an. Artemia ve tablet yem. Her gün tablet yemleri fix var da arada artemia dağıtıyorum. Moliler var. Molilerin doğumu daha gerçekleşmedi. Yani gerçekleştiyse de ben görmedim. Moliler benim gördüğüm, okuduğum kadarıyla lepisteslerden daha hızlı yavruları yeme potansiyelleri varmış. Molilerin yavrularını görmek daha nasip olmadı. Belki gördüğüm yavruların içerisinde moli yavrusu da vardı. Yani moli yavrusunun neye benzediğini daha tam bilmiyorum. Kestiremiyorum yani. Lepistesler gibi de belirgin olmuyor hamilelikleri. Şüphede kalıyorsun yani. Şuna bakıyorsun şişik ama hamile mi değil mesela bu. Bu çok cana yakın. Elimi içeri soktuğumda beni didik didik eden çok sevimli bir e, kerata. O yüzden hepsini ayrı ayrı seviyoruz tabii. Konudan konuya çok fazla atlamayayım. Kısa bir şekilde bu akvaryumu tanıtmak istedim. Herkesin edinmesi gereken bir hobi. Gerçekten çok eğlenceli, çok keyifli. Veya seven seviyor, öyle söyleyelim. Bundan sonra daha da güzel şekilde, daha da her gün kendimize bir şeyler katarak öğrenmeye devam ediyoruz. Bu video bu kadar olsun. Ben anlatacaklarımı anlattım. Belki unuttuğum şeyler vardır, bilmiyorum. dört tane pipo filtre vardı içeride. Onları çıkarttım. Bir tane iç filtre taktım. Lepistes oldukları için çok fazla, çok büyük bir programa gerek kalmıyor filtre konusunda. Zaten bitkiler de fotosentez yapmaya başladı. Onlardan da geliyor. Bu şekilde arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Telefonlar çalmaya başladı. Rahat vermiyorlar. İzlediğiniz için buraya kadar teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.